Kardeşimin kitapları dağılmıştı ve ben de ona yardım etmek için kitaplarını topladım. İyilik yapmak çok güzel bir şey. Çok mutluyum, kardeşime yardım ettim. Kardeşimi çok seviyorum.
Evde küçük bir bebeğimiz olduğu için e, anneme zaman zaman mutfakta yardım ediyorum. Bu akşam da salatamızı ben yapıyorum. Mutfakta anneme yardım etmeyi çok seviyorum. Yardım etmek çok güzel bir şeydir.
Ağacımı çok seviyorum. İyilik yapmak çok güzel bir şey. Yapraklarını okşadım ki o da bir canlı, anlasın onu sevdiğimi.
Çiçekler de birer canlıdır ve kurumamaları için, hayatta kalmaları için onlara su vermeliyiz.
Teyzem çiçeklerini bize bırakmıştı Ankara'da olmadığı için. Ben de onun çiçeklerini suluyorum.